Totem. Totem yok. Aha geldim. Buna da buna da. Tamam, ikisine flash aldık.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz lan.
Güzel.
Yok, bir şeyim yok.
Nice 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 nice.
İkisi de flash mı attı?
Evet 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 evet.
Evet, ikisinin de flash'ı yok.
Tamam, işaretledim abi, ben size söyleyeceğim flashlarını adamların.
Öldü. Nice nice. Ee, botu itip Blue'ya gelirseniz silahı çok düşür.
Dive dive. K buna dive.
K T mi? Tamam. Okey okey okey.
Aynen öyle.
Bekle bekle. iki saniye.
Hmm, Efe'nin dediği gibi oluyormuş bu arada.
Tam çıktı.
Yürüyorum.
Sizde.
Okey, öldü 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 öldü. Bir dakika.
Sakalım da var halbuki ama.
Adro. Adro Adro
<laughs>
Kanka trade'e girmiyorum ya.
Adro Adro.
Adam
Eray Adro.
Yine değil mi?
kendisi vuruyor.
Al.
Tamam at at.
Vurur vurur. Çekip çekip döver kanka. Hiçbir şey yapamazsın.
Nice word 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 sıkıntı yok.
Hı hı.
Şeyini harcadı bu arada ya.
Öyle de
Kaçalım kaçalım.
Arındırını attı orada.
böyle ama ya. Bir gankten sonra işler değişir.
Arındırını attı.
Sylas mid'ti bu arada.
Yani o arada bizi kill aldırır ya. Kill olarak döner.
Eray kama kasmam bu oyun.
Hı.
Tamam sormuyorum. Yok yok kamalık bir durum yok şu an. Şunu bekleyeceğim.
Yok kanka.
Tahsildar bu oyun
Tamam Adro sana.
Kalkan ya da.
almam bu arada büyük ihtimalle.
Adro sana yazdı şu an.
Ne yazdı yine bana?
Kanka.
Ya şey yazdı işte yani. Rahatsın şu an.
Rahatım rahatım okey.
Oyun yani. Adro kana susamış bile al.
Hmm.
Kalkan yerine o can barın fazla olsun.
dört yüz iki canı var. iki yüz yetmiş canım var.
İkisini de alacağım.
Yok ya.
Sylas aşağıdaydı. Beyler.
Dur bakayım.
Aşağıdaymış.
Flash yok değil mi bunun?
Yok.
En son yani.
Ne zamandı abi o en son?
Abi ama ama ama.
Ne yapayım ki Kerem?
Biraz önce işte reset alıp yürüdüyse buraya
Abi
Kerem be, canıma bak.
gelir.
kule bende kule.
E tabii ki de kule sende olacak. Ben bende nasıl olsun kule?
Abi bak ikidir ikidir aynı kulede satıyorsun beni ama.
Aha.
Kerem bence senin hatan var. Çünkü bende yüz yüz on can gibi bir can var yani. yüz on bile değil. Level aldım.
Adro.
seksen doksan can var. Sen orada gittin düpedüz
Tamam abi haklısın.
Bravo.
öldün adama yani. Ne yapayım ama?
Haklısın abi, okey.
Güzel güzel enti.
Bariyer yalnız kanka.
Bottan iki kill aldık. Aynen bariyer iyi ki almışsın.
Şakasız bariyer çok O P.
<laughs>
Bu arada late'de kalkan yay satacağım. Gale Force alacağım bu oyun. Haberiniz olsun. Malphite ultisi yersem öleceğim ben bu oyun.
Tamam.
Yok ya, ölmezsin bence.
Net öleceğim kanka.
Tank kasıyor bu arada Malphite. Malphite. Bir tane ne bileyim Zhonya Monya da olabilir.
Rahat ol kanka.
Ya şey için demiyorum. Malphite'ın atacağı hasar için demiyorum. Ya onu tutması yeterli olacak.
Hasarından değil. Böyle <clears throat> şey değil.
Tamam bizi, bizi çok küçümsüyorsun ama.
Anca ne olur biliyor musun? Ma aynen öyle. Bizi çok küçümsüyorsun. Malphite'in ultisini anca Senna R'ye atar.
Biz yani takımda biz de varız. Yaparız bir şeyler.
Senna R'ye basar kanka, o kadar.
Cleanse'lerini işaretlemedim.
Yo yo Clancy geç attı. Dive'da attı.
Sylas orada mı?
Takipledim takipledim.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Malphite o tarafa geliyor.
Sylas, Eray Q.
Malphite'i gördünüz.
Attım.
Nice nice nice.
Malphite kapatıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum.
Malphite'i gördünüz.
Malphite kapatıyorum.
Aldı kulesini.
Ee, stunladım.
Aldı kulesini.
Ultisini harcatalım, ultisini harcatalım.
At ultiyi.
At.
Attı mı büyük ihtimalle.
Attı attı attı.
Attı attı. Flash yoktu zaten, attı.
Yani flash.
Güzel.
Ee, Dragon Eray.
Tamam dalalım. Olur.
Ben mid'e gidiyorum abi.
Adro dikkatli ol. Ben yok.
Farm çok fazla. Ben giremem.
Eray base'lemeyip gelme. Gelme.
Kanka gerek yok. Base atayım.
Ama yüz gold kalıp dönersen bu bitecek. Hem bariyer gelecek hem kalkan yay.
Hı, tamam.
Bunu isteriz yani.
Al kanka.
Eray bunun Q'suna da Ninja tabi buff'ı geldi değil mi şu an?
Ben Garen'e çelik kaplamalı çıkmam kanka.
Evet geldi geldi.
Bunun Q'suna da geldi o zaman.
Çivilini sol tarafa al madem.
Evet evet.
Ha, o
Sete de geldi aynen.
Tamam Ninja tabi.
olabilir de çelik çelik kaplamalı almam.
Setin Q'suna da geldi.
Ninja tabi. Ben Ninja tabi alacağım bu oyun.
Ah be.
Atmadı lan, atmadı lan.
Altıyım Eray.
Çok iyiydi ya.
Evet çok iyi.
Ee, Valiant Wait.
Ulan Kerem o kili vermesem adam yoktu.
Wait, okey.
Flash aldım.
Ah öldüm.
Totem varmış ya.
Öleceğim Adro.
Abi o kill'in ne alakası var şimdi?
on canla çıktı.
<laughs>
Ayakkabısı olmayacaktı o kili
Eray em yok.
Allah.
almasa koşamayacaktı.
Oo, babaannemin şeyi olsaydı.
Yok gerçekten ayakkabı farkından yakalayamadım adamı.
Bariyerim var Eray,
Base
Haklısın abi,
oynayacağım ben.
base.
sıkıntı yok.
Oynamıyor mu? Can bitmiş.
Base.
Top open oldu bu arada ya.
Canımız yok.
Alamet de geldi şu anda.
Evet.
Tamam beni salın abi, siz takılın. Yapacak bir şey yok.
E, yetişiyor mu?
Ee, geliyorum.
Bana ultimi yedim.
Geliyorum. Ya flash ya ulti atar.
Bot da geliyor, biz de geliyoruz. Biz de geliyoruz.
Flash'e.
Çok iyi.
Nice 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 nice.
Senin de şuralarda yakın.
Ben çıktım, ben çıktım, ben çıktım.
Tamam Eray dal.
Ultim, ultim çok yakın ama. Şu farmları alalım. Aa,
Hmm, Malphite nerede?
Sylas'ı
Sylas geliyor.
Fark etmez, fark etmez şu an.
gördünüz abi. Süper ward bu arada. Sürekli Sylas orada görüyoruz. Kim atıyorsa ward'u eline sağlık.
Eray flash hangisinde yoksa ona dal.
S T S S bu arada haberiniz olsun.
Ananı avradını dediğin anda buradan çıktı. Ben koşarak giderim.
Kurtarabilir miyim seni?
Ben koşarak giderim. Hiçbir şey olmaz. Ko- koşarak kaçarım.
Q'ya geleyim mi?
Yok yok, gerek yok, gerek yok.
Tamam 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 tamam.
Gerek yok.
Tam Drake yok orada, boş yapıyorlar herhalde değil mi?
Yürü. Aynen aynen.
Senin üzerine...
Tamam boş yapıyor.
Okey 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 troll oldu.
Bana plaka veriyorlar bedavadan.
Malphite çıkıyor sana. Sana Malphite çıkıyor kanka.
Tek alayım kanka.
Orada şurada kapatır mısın?
Bunlar bende, girin alın abi ejderi. Beyler.
Go, koş koş ejder run.
Abi
Koşuyorum koşuyorum.
Eray yürü.
bunlar trollüyor, alın abi. Hadi.
Koştuk koştuk.
Go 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 go.
Sett geliyor o tarafa doğru.
Tamam. Şöyle şunu aldık şöyle şuradan.
Onlar vuruyor.
Şunu alalım mı? Yok şunu
Aa
Onlar ikisi
alalım.
bizim için hazır.
Biraz daha agresif.
başladı şu an. Koş koş Efe abi sen de koş.
Ş- şurası wardlu. Ben geliyorum da beni kapatacak Sett burada.
Oğlum Sylas'ın yukarıda olduğunda direkt almanız gerekiyordu aslında ya.
Gidemem yani buradan.
Aa, yok anasının amı
Ah
Adamlar
beyler,
yetişemedim ya,
almış.
bu ne?
yarım saniye.
Bitirir. Bir deneyelim bakalım kanka. Ultisi var mı?
Malphite'ın ultisi yok abi. Eğer Malphite soruyorsan.
Geldim. Geldim, Malphite soruyorum. Geldim.
Helal helal.
Bravo ördek.
Güzel.
Rahat takılın, bot side'dayım.
Tamam, flash'ını aldım kanka.
Aha set burada, set burada.
Aa, set geliyor. Ama be- canımız yok Kerem.
Kanka dövüşmeyin. Kerem dövüşme Kerem.
Benim var benim var.
Yo yo sıkıntı yok abi, benim ultim var, rahat olun.
doksan altı, yetmiş sekiz. Chat. O üstümüze oynadılar ya, normal yani.
W'sine dikkat.
W'sunda e, şeyin bitmesini bekliyorum.
Ah be dışarıdan çık.
Toplarız ama yani problem olmaz.
Tak tak tak! Yat lan!
Süper.
Ulti atacak. As.
Ben öldüm.
Aha.
Ya ama Kayn ulti bana at.
Bir de şöyle düşünün.
Entiye.
Ben for...
Hadi be.
Hmm. Ben base atamam artık abi. Base attığım zaman hiçbir şey alamıyorum. Farm lazım. Beyler ben scale olacağım ya. Benim scale olmam lazım.
Ah be ya.
Aynı şekilde aynı şekilde.
Takılın abi. S T S S. Görünmüyor şu anda.
Nerede adamlar?
S T S S beyler büyük ihtimal aynen çıktı buradan.
Tamam ben şunu keseceğim ya bu arada.
Okey midde. De.
Onları iyice bitirelim biz be.
Yok mu?
Oyundan bir düşsünler onlar.
Yavaş yavaş.
Ben de iniyorum
Yavaş.
Çıksınlar onlar.
yavaştan. Drake var abi.
Eray engage.
Giriyorum.
Gir.
Beni de bekleseydiniz be oğlum.
A, a, kule bende, sıkıntı yok.
Tamam.
Stunladım. Kate. Seneye girdim. Çıkıyorum. Flash atamıyor.
Onu da yediniz.
Nice nice.
Süper.
Ee, wave'i bekleyelim.
Kesin.
İki, ikinciyi açarız.
Şunu kesin abi. Paralı.
Bu daha zor ölüyor bak.
Şuna devam, şuna devam.
Ee, yani yirmi saniye var.
Burayı devam. İsteyelim burayı.
Aldınız sanki bunu ya. Benim neyse geldim ya da. Ya Sylas yok.
E, şey, kuleyi alın.
Aldınız aldınız.
Alırız alırız.
Ben topa çıktım.
Alırız alırız.
Ben topa çıktım.
Sen topa çık aynen. Sen topa çık kanka. Ben midde takılayım birazcık.
Bak taktik şu. Bir dakika bir dakika. Burayı yürüt. Adro burayı yürüt. Ben ejdere başlayayım.
Aç kanka.
Bruce bu arada çok önemli ya.
Ne daha? Çok güzel evet ya, daha alırsak oyun zaten direkt dümdüz win olur.
Ad yani Adro'yu asla kesemezler.
En sevdiğim.
Tamam. Bunun ultisi yok. Adro'cum senin için ultisini aldım bunu.
Kralsın.
Nice. Bunu isteyen alabilir.
Sal şunu, item bitireceğim. İtem bitireceğim.
Tamam. dört v dört bin.
Güzel abi.
dört v dört bin.
Win win her türlü win geldik. Kule yok.
Salma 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 gel.
Kovala burayı. Kule yok. Kovala.
Arka arkası dolu, arkası dolu, arkası dolu.
Tamam biz de
Ya sıkıntı yok
Tamam abi.
varız.
gel.
Tamam.
Malphite'ın ultisini almıştım abicim. Devam, süper. Bu kadar basit.
Yatın lan aşağı.
Ya. Ya.
Tamam.
Çok iyi.
Baron abi.
Ben,
Baron'u
Baron Baron.
ben sete gideceğim beyler.
biz alıyoruz. Baron'u biz alıyoruz.
Baron aldınız siz. Ben sete gittim.
Baron'u biz alıyoruz. Sal item bitiyor. Sal item bitiyor.
Abi senin de hep item batıyor.
Seri almanız lazım.
<laughs> Abi.
<laughs> Sal item bitiyor kardeşim.
Yani Raşit bir taktik yapmış. Hepsinden az az alıyor böyle. <laughs> Bir kilo alıyor item bitiyor. Bir kilo alıyor item bitiyor.
<laughs>
Aa şey arkadaşlar bizim K D'lar aynı.
Hayda.
Kardeşim <laughs> dilene dilene aynı hale getirdim ben.
Yok bir on asist eksiğim var da.
<laughs>
Hayda.
Kardeşim ne yapalım, jungle'ımız geldi adama öyle <laughs> hediye et.
Bir dakika item bitiyor. Benimki şaka değil. Benimki şaka değil.
Bir dakika item bitiyor benim de.
Benim gerçek şu
Abi
Benim de
lazım.
benim de bitiyor.
bitiyor la. Evet, benim bitmiyormuş.
Kerem Blue'unu almıyorum. İtem bitiyor. Gromp'u kurtları almak zorundayım.
Grompal Grompal X kurtları da al aynen aynen. Üşeniyorum ben onları almaya zaten. Abi çoktan.
E, bir kendinize bir oynattırsanıza. Bir oynattırsanıza. Bak buradayım.
Abi aşırı korkuyorlar.
Geldim.
Döneyim.
Önündeyiz.
Güzel.
W'su var ya, W'sünü bekliyorum. W'sünü bekliyorum.
Tamam kuleyi kaybettiler güzel güzel.
Tamam, biz buradan böyle devam ya. Adro bir tık bir tık flash flash şey oldun
Allah abi öldü.
Burada da mı ward'um var lan ayı?
ya.
Flash'ı sürpriz oldu.
Neyi var bunun? Gün ateşi, buzdan falan var.
Sürpriz oldu. Kerem girersen oynarım arkandan, ultim yok.
Bir dakika. Setin ultisi yok değil mi?
Yok.
Yok.
Ee,
Öldüm ya. Ee,
Çıkın ya.
Malphite geliyor.
Çıkın çıkın.
Caitlyn'in arındır artı flash'ı yok.
Malphite geliyor R'ye basmaya. Malphite R'ye basmaya geliyor. Oğlum nasıl kaybettiniz lan?
bir saniye abi.
Set flash
Fokus.
Adro'yu kestiler abi.
attı kafama.
Adro'ya flash attılar kanka. Adro bir anda şey oldu. Hiç oldu. Bunun hiçbir şey yok. Sadece E'si var. Helal lan sana. Yapıyorsun bu sporu.
Silas dönüyor sana.
Kanka relax.
<laughs> Adamların her şeyini aldık.
Sana geliyor.
Relax diyor.
Dayan, dayan geldik.
<laughs> Setin ultisi yok.
Ama yok ya.
Aldım onu, aldım onu. Çok iyi.
Güzel.
Ignite de vardı. Güzel güzel. Sıkıntı yok, kime kaldı.
Ee, Eray.
Çıkarsın.
Çıkın çıkın.
Yok
Tamam ulti bas.
Güzel.
çıkmak için değil oğlum oyunum.
Ejder var.
Neyse neyse.
Bence
Ejder var kanka.
Kanka
oynardı lan, evet evet oynardı bence.
Ejder kırk.
ne
Ee...
Risk yok.
bileyim.
Nice nice.
Red var. Red çıkıyor.
Red'i alacağım.
Sete geldim bu. Oy. Beyler girin ya oraya.
Aha şey bait bait bait.
Oraya girin ya.
Aynen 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 aynen.
S- E, Adro'yu bekleyin bu arada. Adro bak
Biraz var.
Kerem
çok yakın.
Biraz var aynen.
Kerem çok önde. Kerem çok önde böyle.
Tamam, ultisi yok.
Ben uzağım, ben uzağım, ben uzağım Eray.
Ah be.
Çok önde.
Baitlendim.
Geldim.
Bir anda dönebilirim.
Malphite gelir de ulti atarsa yalan oluruz beyler.
Evet, yalan oluruz bu arada.
Yalan oluruz, yalan oluruz.
Evet, Malphite geldi. Girilecek bakıyorum, hiçbir yer yok vallahi girilecek.
Ulti atmaya çalışacak set.
Abi kötünün iyisi, kaçın bence.
Yo yo ben bir bak bakıyorum girmeye.
Ayrıl.
Heh.
Senin onun hiçbir şey yok.
Oh be.
Tamam çık çık çık. Leon'a çık. Leon'a çık.
Çok iyi.
Yapacak bir şeyim yoktu ya. Yapacak bir şeyim yoktu.
Okey
Mecburdum yani.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
okey okey.
Birden hepiniz
Orası çok dip oldu
Malphite ulti
geri
ya.
atmadı daha. Girsek ulti bekletecekti.
kaçtınız ya. Dalsaydık ya güzeldi.
Evet evet ulti atacak.
Ee, oyna buraya, oyna buraya. Oyna oğlum.
Abi o biraz troll olmadı mı?
Kanka ne bekliyorsun?
Ne alaka lan?
Ya oğlum Caitlyn'i açtı, Malphite de ulti attı. Yere inemeden dünyayı yedin işte.
yedi yüz yetmiş vurdu Malphite bana. Çok garip.
Eray yola çıkacağım.
Tamam abi.
Dayan.
Okey abi.
Kanka tank çar işte, ne bekliyorsun ki yani? Tamam, Leon'a kill versek ne olur mantığıyla.
W atacak ya.
Eray flash, Eray flash, Eray flash.
Yok yok, gerek yok. Burada flash.
Yok flash'ı kalsın ya. Flash'ı kalsın.
Ha, oynar, hayır oynardım ben burayı.
Hmm, o anlamda flash.
Ben geliyorum seninle. W'ni beklet. Hafif baitlersen daha uzağım ama.
Ay senin flash'ını s-
Orada ölürsen çok boka saracak bizim oyun.
Aha.
Tamam tamam, kaçtı kaçtı.
Regen, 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 regen.
Ölecek, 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 ölecek.
Ah be.
Ah, Malphite'in
Ölecek.
Neyse
flash'ı yok, Malphite'in
Ultin
Baron çıkmamış, tamam.
flash'ı yok.
Baron çıkmamış.
varmış aslında. Sete atabilirdin gibi.
Ha, hayır yoktu, yoktu, sonradan geldi.
Yok muydu? Okey.
İki kere şurada sattık arkadaşlar ya. İki kere trolledik yani. Neyse. Canımız sağ olsun diyelim, devam edelim.
Şeyi unutmayalım bu arada. Adro'da çok büyük bir hasar var. Adro'yu bu görmeden
Evet.
Evet, Adro'yu koruyor.
almayın.
Abi biz niye zorluyoruz ki? Onlar zorlasın.
İşte aynen, hayır. Adro'yu koruyacağız. Adro buradayken siz burada fight'a başladınız. O yanlıştı.
Ha ya tamam, orada bir Kerem bayağı bir dip gitti.
Aynen aynen.
Gidemedik peşinden de. Adamlar da kullandılar birçok şeyini. Çıkmamız gerekiyordu.
Evet evet.
Şöyle bir sıkıntı var. Aynı hatayı yaparsak biri dip gidip de öldüğü zaman abi adamlar da Malphite oldukları için istedikleri zaman fight başlatabiliyorlar. Bunu unutmayacağız yani.
Beyler Nash, Nash side'a gidiyorlar.
Mesela deminki deminki dört versus beşte Malphite'ın ultisi olmasa dövüşülür ama Malphite'de ulti olduğu için mecbur kaçıyorsun. on altı rushlamaya çalışıyorum bu arada.
Eee.
Bayağı güçleneceğim. Gromp'a giriyorum. Blue'unu almıyorum Kerem.
Okey okey okey.
Bir wave bir şey almam lazım ya.
Görüşleri aldım ya. Bir anda Baron da alabiliriz aslında.
Bir şey diyeyim mi?
Jax'i bey.
Ben buradan göründüm abi.
Malphite base'liyor.
Oynasanız oradan ya.
Malphite base diyor. Bir dakika, base'ini bozuyor mu? Ah, göremiyoruz ki.
Bozmayın bozmayın.
Yo yo alın abicim. Baron alın. Ben buradan ittiriyorum.
Tam geldim.
Çok mantıklı değil bu arada ya. Adamları görürsek çıkmamız lazım.
Ya gel, bana gelmiyorlar. Bana gelmiyorlar kanka.
Sana gelmiyorlar da.
Set ama bize geliyor.
Hayır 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 beyler beyler yapmayın. Bak Malphite, Malphite yok,
Tamam bana geliyorlar. Bana geliyorlar.
Abi iki kişi, iki kişi sadece ya.
Malphite yok, devam. Kerem senin smite'ına bakıyor abi.
Çaldırır mıyım?
Tamam ben öldüm abicim. Aldınız siz onu. Bu kadar basit.
Çok iyi abi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tamam, nice. Word word güzel takas ya.
Malphite ulti de attı. Gayet güzel.
Mükemmel olay mükemmel.
Sen niye öldün?
Klasik ya.
Kim geldi? Malphite ulti mi attı? Efe.
Malphite ulti attı.
Üç kişi gitti abi adama.
üç kişi geldi kanka. Bot lane geldi bir de.
Tamam tamam tamam. Şeyin e, Sylas'ın pathingleri çok kötü abi.
Malphite ultisi yok o zaman oynayabiliriz.
Adam hep yanlış yerde yanlış yerde zamanda, anladınız yani.
Malphite ultisi yokmuş bu arada.
Evet evet. İşte ama şu an şu ikisi de ta- danayı görmüyor musun? İki danayı.
Tamam.
Kerem senle beniz. Leona bir de.
Be dikkat dikkat, ben yokum. Beni bekleyin.
Jax yok. Jax geride.
Gelmiş, Malphite'ları da gelmiş.
Jax'ı bekliyorum.
Eray şş, tamam.
Tamam.
Tamam ben sıkıntı ben.
Tamam güzel.
Fate'in ultisi yok.
Flash'ım olsa flashlarım bu arada da.
Bo bo bok ulti, bok ulti.
Aa, kötü pozisyon değil mi?
Evet evet kötü pozisyonda da.
Beyler dar dar sıkıntı, dar sıkıntı, dar sıkıntı. Dar çok sıkıntı hatta.
Öldük. Double attı ya. Samira girdi. The Exhaust yedi abi.
Aa,
Exhaust yedi. İki.
çok iyi.
Süpersin lan.
Ölmeyeceğiz abi, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz,
İşte bu be.
Çok iyi
Abi nereye sıkıntı?
ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz,
be.
Nereye?
ölmeyeceğiz.
Nereye?
Oyun mu biter? Tamam oyun biter.
Maç biter bu arada ama Drake alın,
Nuh Nuh.
Oyun biter abi, oyun biter.
Drake alın, Drake alın, Drake alın abi.
Let's go, let's go.
Siz ikiniz de gelin abi. Kerem bedava alır.
Kerem alsın, Kerem alsın.
Aynen.
Aynen aynen aynen.
Çok iyiydi Adro, eline sağlık.
Mal, hiçbiri Adro'ya giremedi.
Eyvallah.
Orada güzel tuttum ya. Üç kişi tuttum
Bana da
Evet evet.
W'yle.
kimse giremedi. Ben çok rahat çalıştım ve oldum abi, ben fedim şu anda.
Adro'nun flash'ı çok iyiydi orada. O kazandırdı vallahi.
Adro var ya. Exhaust vardı, dedim ki kaybettik.
Evet evet eline sağlık Adro.
A, exhaust'u bittiği gibi bir bak bir Q bir otoatak atıyor adamlara. Tak tak tak.
Oğlum bitermiş lan aslında gelsem.
Vah, pıtı pa pa. Nasıl vuruyor adam? Helal lan sana.
Kanka garanti oynayalım ya. Ben çık
Aynen.
Biter
abi,
Ben hayır, bir tane alırsınız,
ya, hala
çık çık.
bir tane alırsınız.
biter ya, hala biter Adro, hala biter.
Abi yok yok
Kuleyi alaydın Adro.
Niye gidiyor?
yok çık. Hiç risk yok abi, çık.
Tamam çık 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 çık. Adro gitti. Ya bu bir kule garantiydi de neyse.
Hiç risk almayalım aynen.
Tamam bunu al, tamam yine aldık. Yine aldı, tamam tamam.
Ben aldım abi.
Tamam.
Ben aldım, ben acımam.
Çıktım bile.
Garen çıkar zaten.
Lan fight'a zor.
Rice abi gel gel. <laughs>
Tamam, sakin.
Okey.
Silas bende. Silas fokus.
Basamadım kronometreye,
Adro.
Ben aldım A D C'yi.
basamadım.
üç kişi oyladım arkada beyler.
Yapmayın be abi.
Her türlü sizde.
Aldınız aldınız win orası.
Her türlü sizde.
Tamam tamam.
Her türlü sizde abi.
Tamam biz Kerem'le buraya oynarız.
Süper abi.
Efe abi de bitirdi G G.
Süper.
G G.
G G.
Oyalan yarıyor.
O, o.
Ulti basamadım.
<laughs>
Oyalayı yarıyor beyler.
Ulti basamadım.
Oyala yarıyor. <laughs> Oyala yarıyor.
Yarı.
Oyalan yarıyor.
Tamam tamam.
Oyala yarı. Er Eray Eray flash koş bir şeyler yap.
Aa gidiyorum da yürüyor yürüyor. Base atmıyor.
Daha hadi lan artık.
Çalış Efe abi çalış. Vur. Tak tak.
Gel beni kes gel. <laughs> Kill tatlı değil galiba.
Çalış çalış. Ultisi yok. Hiçbir şey yok onun.
Adamı ignorla kanka, kuleye vur.
Ultisi yok aynen aynen.
Adamı ignorla kuleye vur. Oğlum niye
Yoksun ki
Aynen aynen.
işlediniz?
diyor. <laughs> Yoksun ki. Eren yarıyor.
Ben vur ben de vuruyorum.
Vur vur kuleye vur.
Vurun kuleye vurun.
Vur abi vur vur vur.
Doğuyorlar. Kate doğuyor beş saniye.
W atarsa yok eder.
Allah.
Kate doğuyor beş saniye.
Allah.
Ay. Ah,
Çok iyi.
Helal be.
çok güzel.
Bebeğim.
Word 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 word. Nice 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 nice.
Helal.
Nice nice nice. Güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Nice.
Ay.
Kabulüm ölmem. Ölmem ölmem.
Tamam güzel. Tamam güzel güzel.
Nice. Hadi bakayım, çok keyifli geçiyor ha.
Şey yapalım mı arkadaşlar? Şunu bekleyelim mi?
Neyi?
kırk saniye baron.
iki dakika. Baron e, olabilir. Baksana on iki, on bir, on,
Tamam, Sylas direkt geliyor bu arada.
Gelemiyor gelemiyor.
dokuz. Silas yürümüyor buraya.
Ben sokmayacağım, sokmayacağım, sokmayacağım.
Bilmiyor bilmiyor.
Sokmayacağım abi. Devam.
<laughs> Ne yapıyor lan? <laughs> Harbi ne yapıyor?
Abi Silas çok komik oynuyor ya.
Geliyorum.
Beyler
yüz gold, yüz
Arkan sağlam.
direkt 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 yürü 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 yürü
gold, yüz gold.
Adro
yürü.
Hayır abi dur.
red var burada.
Direkt yürü.
C bitecek. yüz gold da C bitecek. Alalım mı?
Tam red var, red var, red var.
Red al base at bitirelim. Red base finish.
Hiç, hiç gerek yok gibi hissediyorum ama hadi bakalım.
Ben de
Ben o
Abi
olsun olsun.
zaman botu yarıyorum arkadaşlar.
koruyucuyu alayım ya. Koruyucu bence çok kilit yani.
Koruyucuyu al al al. Çünkü ilk partide ölmezsen ikinci partide zaten şey yapıyorsun.
Aynen. Ben karışım karışım da aldım. Son fight zaten. Büyük ihtimalle son olacak.
Evet, son fight.
Hadi bottan bitirdik.
Vallahi bu güzel maçtı ya.
Dişimize göre rakip geldi değil mi? Ya dişimize göre de denmez de.
Bu güzel.
Bak sete karşı nasıl oynanıyor arkadaşlar göstereyim.
Ena, enayiler mi demiştik?
Abi göstermesen mi?
Hadi göster.
<laughs> Dur bakayım dört kişiler.
Vuruyor kaçıyor.
Gösterdim gösterdim bak. Gösterdim çıktım.
Biz yokuz. Biz yokuz.
Ee, Kerem.
Sıkıntı yok, hayattayım, hayattayım. Full can çıkacağım.
Oğlum kardeşimi bırakın lan. Bırakın lan kardeşimi.
Oho Adro bize gerek yokmuş ya. Aa, arkayı tuttum. İki kişi sistem.
Bırakın lan kardeşimi.
Setteyiz. W'su var mı? Yok değil mi?
Ben keseceğim bunları. Dur dur dur.
Nice, gel gel.
İyi.
Geldim abi.
Elinize sağlık.
Eray ne yapıyor Eray?
Go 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 go.
Aa. Kanka ikisini de kestim.
Beyler. Beyler kovalamaca.
Aç aç bunu aç. Fazla L P geliyor. Fazla L P geliyor.
Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun dedik?
Biri yok.
Tank değil mi o çocuk? Yok değil.
Allahu Ekber.
Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor abi? Seni de çok uzaktan vuruyor.
Oğlum Elijah öyle şey yapmazsam olmaz ki. Ne yapacağız?
Adro girdim. Ah
Ah,
Ah be Ege.
be.
o orada kaldı.
Havada vallahi ah dedi tuttu.
Ege güzel maçtı.
Ne oldu bu arada? Biz bitti mi? Birinci mi olduk?
Yok finaldeyiz şimdi.
Yok şu an e, ikinciliği garantiledik.